Kimya Hocam ders kanalına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle gazların son konusu olan gerçek gazları işleyeceğiz. Bu dersin P D F'sini videonun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. O halde dersimize başlayalım. Bildiğiniz gibi gaz tanecikleri arasında etkileşimin olmadığı, birbirlerinin davranışlarından etkilenmediği, taneciklerin hacminin bulundukları kabın hacminin yanında ihmal edildiği gazlara ideal gaz denildiğini önceki derslerimizde öğrenmiştik arkadaşlar. Gaz molekülleri arasında etkileşimin olduğu, moleküllerin birbirinden etkilendiği, gaz moleküllerinin hacminin bulundukları kabın hacminin yanında ihmal edilmediği gazlara ise gerçek gaz denir. Bugünkü dersimizde gerçek gazlardan bahsedeceğiz. Gerçek hayatta ideal gaz yoktur arkadaşlar. Sadece ideal gaza yakın olan olabilecek gerçek gazlar vardır. Yani doğada bildiğimiz hayatta sadece gerçek gazlar vardır. Bu gazlardan bazıları ideal gaza yaklaşabilirler. Peki gazlar ne zaman ideal gaza yaklaşır hocam derseniz, gerçek gazlar yüksek sıcaklık, bakın sıcaklığın yüksek olmasını istiyoruz. Düşük basınç, basıncın düşük olmasını istiyoruz. Bu durumda gazlar idealliğe yaklaşacaklardır. Aynı zamanda aynı şartlardaysa, yani sıcaklık ve basınçları aynıysa bu sefer de mol kütlesine bakıyoruz. Mol kütlesi eğer küçükse arkadaşlar, yani M A'ları küçükse yine ideal gaz olmaya yaklaşırlar. Aynı zamanda moleküller arası çekim kuvvetleri de zayıfsa yine ideal gaz olmaya yaklaşacaklardır. Gazlar düşük sıcaklık ve yüksek basınçta ise ideallikten saparlar. Moleküller arası etkileşimin büyük olan gazlar küçük olanlara göre, yani moleküller arası etkileşimleri küçük olanlara göre daha fazla ideallikten sapmaya uğrayacaklardır. Bir gazın ideal gaz koşulunda ne kadar saptığının ölçüsü sıkıştırılabilirlik faktörüdür arkadaşlar. Bu faktöre biz sıkıştırılabilirlik faktörü diyoruz. Evet. Sıkıştırılabilirlik faktörü bir gazın ideal gaz koşulundan ne kadar saptığını gösterir. Bildiğiniz gibi ideal gaz denklemi param varsa ne rahat, yani P çarpı V eşittir N R T formülüyle bulunur.
bir mol gaz için P V bölü R T oranı eğer bir ise arkadaşlar ideal gaz olduğunu söyleyebiliriz. Bu değer birden ne kadar saparsa ideallikten de sapması o kadar fazla olur. bire ne kadar yaklaşırsa bu gaz ideale yaklaşması da bu kadar fazla olacaktır. Yani bir bizim ideal noktamız. Gerçek gazlar her koşulda bu eşitliği sağlamaz arkadaşlar. Bu eşitliği sadece ideal gazlar sağlar. Evet, bir örneğimiz var. Örneğimize bakalım. Diyor ki aynı koşullarda bulunan aşağıdaki gazların bulundukları koşullarda ideallikleri arasındaki ilişkiyi hangi seçenekte doğru verilmiştir diyor. Şimdi aynı koşullarda olduğuna göre sıcaklık ve basınçları aynı arkadaşlar. O zaman biz neye bakacağız? Moleküler arası etkileşim veya M A yani mol kütlesine bakacağız. Baktığımızda yapılarda apolar, soy gaz, soy gaz ve apolar olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bunların moleküler arası etkileşimlerinde sadece London kuvvetleri vardır. O halde London kuvvetleri mol kütleleriyle doğru orantılıdır. Yani mol kütlesi arttıkça London kuvveti artar. Mol kütlesi azaldıkça London kuvveti azalır. Zaten M A'sı küçük olan gazların idealliğe daha fazla yaklaştığını söylemiştik. Bu durumda ben metan, helyum, neon ve oksijen gazlarının mol kütlelerine bakmam lazım. Metan gazının mol kütlesi on altı, helyum gazının mol kütlesi dört, neon gazının mol kütlesi yirmi ve oksijen gazının mol kütlesi de otuz iki. Baktığımda mol kütlesi en küçük olan helyum idealliğe en yakın olacaktır. Yani iki en büyük olacaktır. Mol kütlesi en büyük olan oksijen ise ideallikten en fazla sapmaya uğrayacaktır. Yani en küçük olan dört olacaktır. Baktığımda metan on altı, neonun mol kütlesi yirmi. O halde metanın idealliği yaklaşımı neondan daha fazladır. Dolayısıyla sıralamamız iki büyüktür bir, büyüktür üç, o da büyüktür dört şeklinde olmalıdır. Baktığımızda doğru seçenek B seçeneği olduğunu görüyoruz. Diğer örneğimize baktığımızda metan gazı aşağıdaki şartlardan hangisinde ideallikten daha çok sapar? Arkadaşlar ne demiştik? Gazlar düşük sıcaklık ve yüksek basınçta ideallikten çok fazla sapacaklardır. E baktığımızda bu maddelerde, bu şıklarımızda önce sıcaklıkları bulalım. Tabi sıcaklıkları Kelvin cinsinden buluyoruz. yirmi yedi santigrat derece iki yüz yetmiş üçü ilave ettiğimizde aslında bunun üç yüz Kelvin olduğunu görebiliyoruz. Burada Kelvin verilmiş. Burada yüz yirmi yedi derece verilmiş arkadaşlar. iki yüz yetmiş üç ilave ettiğimizde bunun dört yüz Kelvin olduğunu görebiliyoruz. dört yüz Kelvin verilmiş ve yirmi yedi derece yine iki yüz yetmiş üç ilave ettiğimizde üç yüz Kelvin olduğunu görebiliyoruz. Ne demiştik? Düşük sıcaklık. O zaman bir kere şu dört yüz Kelvin'i bir eleyelim.
Burada da dört yüz Kelvin var. Eliyoruz. Geriye kaldı üç yüzer Kelvin arkadaşlar. Bunlar arasında kıyaslama yaparken basıncın yüksek olması ideallikten saptığını gösterir. Bakıyorum bir A T M, bir buçuk A T M, burada da iki A T M var. iki A T M olan gaz ideallikten daha fazla sapacaktır. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği olacaktır. Evet. Gerçek gazlarda faz diyagramları da önemli bir yer tutmaktadır. Bildiğiniz gibi maddenin bir halden diğer hale geçmesine faz geçişi denir. Maddelerin farklı sıcaklık ve basınç koşullarında fiziksel durumlarını gösteren grafiklere de faz diyagramı denir arkadaşlar. Faz diyagramı zor gibi gözükse de aslında çok kolaydır faz diyagramını e, anlamak. Burada arkadaşlar eğer e, sıvısına göre katı halinin hacmi daha büyük olan maddeler için faz diyagramında O B eğrisi sola doğru eğik olur. Tam tersi katısı sıvısından daha küçük hacmi olan maddelerde ise bu O B eğrisi sağ tarafa doğru eğik şekilde olacaktır. Buradaki harflerin ne anlama geldiğine bakalım. Burada O noktası üçlü nokta olarak bilinir arkadaşlar. Üçlü nokta. Peki üçlü noktanın anlamı nedir derseniz, bu üçlü noktada madde katı, sıvı ve gaz halindedir. Yani üç hali denge halindedir. Yani burada O noktasında madde katı, sıvı ve gaz halde bulunabilir. Burada A O eğrisi bakın katıyla neyi ayırıyor? Buharı ayırıyor. Burada A O eğrisi arkadaşlar e, süblimleşme, kırağılaşma eğrisidir. Bakın burası önemli. Süblimleşme, kırağılaşma eğrisidir. Nedir süblimleşme? Katı bir maddenin sıvı faza geçmeden direkt gaz fazına geçmesi. Kırağılaşma da bunun tam tersi. Gaz olan bir maddenin sıvı hale geçmeden direkt katı hale geçmesidir. Burada B O eğrisi, dikkat ederseniz katı sıvı arasındaki bu eğride katı sıvı ne olur arkadaşlar? Erime ve donma. Dolayısıyla bu eğriye de erime donma eğrisi diyoruz. C O eğrisine baktığımızda burada da sıvıyla buhar arasındaki eğri arkadaşlar, C O eğrisi. Buna da buharlaşma yoğuşma eğrisi diyoruz. Zaten düz mantık. E, sıvı bir madde buhar e, fazına geçtiğinde bu olaya buharlaşma diyoruz. Tam tersi buhar olan sıvı hale geçtiğinde de bu olaya yoğuşma şeklinde adlandırıyoruz. Burada önemli bazı noktalar var. Aslında biraz sonra göreceğiz. Bu T K arkadaşlar, şu nokta T K noktası kritik sıcaklık noktası. Kritik sıcaklık noktasındaki basınç değerine de kritik basınç diyoruz. Bu üçlü noktadaki sıcaklığa üç nokta sıcaklığı, buradaki basınca da üç nokta basıncı şeklinde adlandırabiliriz. Aslında bunların detaylı bir şekilde adlandırması ya da ne anlama geldiğini şimdi göreceğiz.
Bir maddenin katı, sıvı veya gaz halde oluşu sıcaklık ve basınçla alakalıdır. Bulunduğu sıcaklıkta hiçbir basınç altında sıvılaştırılamayan akışkan arkadaşlar gaz denir. Bakın, bulunduğun sıcaklıkta hiçbir basınç altında sıvılaştırılamayan akışkana gaz diyoruz. Bulundukları sıcaklıkta basınçla sıvılaştırılabilen akışkanlara ise buhar diyoruz. Yani burada gaz ve buharın farklı anlamlara geldiğini bilmemiz gerekir. Eğer sıkıştırılıp sıvı hale geçebiliyorsa buhar, sıvı hale geçemiyorsa yani sıkıştırılamıyorsa biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Gaz diyoruz. Bir gazın basınç uygulanarak sıvılaşabildiği en yüksek sıcaklığa kritik sıcaklık, kritik sıcaklıktaki bir gazı sıvılaştırmak için gerekli olan minimum basınca da kritik basınç diyoruz. Maddeler için kritik sıcaklık ve kritik basınç ayırt edici bir özelliktir arkadaşlar. Bunu asla unutmuyoruz. Her maddenin kritik sıcaklığı ve kritik basıncı birbirinden farklıdır. Önemli bir olayımız olan Joule-Thomson olayından biraz bahsedelim. Bu olayda gazlar genleşirken arkadaşlar gaz molekülleri arasındaki etkileşimleri yenmek isterler. Yani gazlar genleştiğinde kendi molekülleri arasındaki etkileşimleri, o zayıf etkileşimleri yenmek isterler. Peki bu yenmek için neye ihtiyaçları var? Enerjiye ihtiyaçları var. Peki bu ihtiyaç duydukları enerjiyi nereden alırlar derseniz kendi öz ısılarından alırlar ve böylece bulundukları ortamı soğuturlar. Bu olaya Joule-Thomson olayı denir. Evet. Genleşen gazın sıcaklık değişimi ne kadar az ise, bakın burası önemli. Genleşen gazın sıcaklık değişimi ne kadar az ise ideal gaz olmaya da o kadar yakındır. Günlük hayatımızdaki klima, buzdolabının çalışma prensibi aslında buna dayanmaktadır. E günlük hayattan bir örnek verecek olursam arkadaşlar, e, bisikletimizin tekeri e, sönük diyelim ve şişirmek istiyoruz. Ne yapıyoruz? Alıyoruz bir pompayı ve tekerimizi şişirmeye başlıyoruz. Bir süre sonra pompanın ucunu ellediğiniz zaman sıcak, e, bisikletin tekerleğindeki sibobu ellediğiniz zaman soğuk olduğunu görürsünüz. Bunun sebebi nedir? Bunun sebebi şudur. Şu pompa olsun arkadaşlar. Şöyle pompa. Evet, çok benzemedi ama şöyle bir pompa olsun. Burada ucu var. Ne oluyor arkadaşlar? Şimdi gaz burada sıkışıyor değil mi? Sıkışan gazlar arkadaşlar ısınır. Dolayısıyla pompanın ucuna ellediğimizde, evet şöyle Şöyle pompanın ucunu ellediğimizde arkadaşlar pompanın ucunun ne olduğunu görürüz. Isındığını görürüz. E, tekerleğin sibobuna baktığımızda bu da tekerlek olsun. Evet, biraz çizmeye çalıştım ama çok da güzel olmadı. Bu da sibobu olsun. Burada gaz ne olacak arkadaşlar? Sıkışmışken birden genleşecek. Birden genleştiğinde de arkadaşlar gaz ne olacak? Soğuyacak. Çünkü gazlar genleşirken soğur. Aslında buzdolabının çalışma prensibi de böyledir yine. Ee, aslında klimanın ve dondurucuların da çalışma prensibi yine Joule-Thomson olayıyla bağlantılıdır. Buharlaşırken ortamdan ısı alarak ortam sıcaklığının azalmasına neden olan maddelere soğutucu akışkan denir arkadaşlar. Bir maddenin soğutucu akışkan olarak kullanılabilmesi için kullanılacak maddenin basınçla sıvılaştırılabilmesi, üzerindeki basınç kaldırıldığında da genleşerek buhar haline geçmesi gerekir. Bir maddenin soğutucu akışkan olarak kullanılabilmesi için arkadaşlar kaynama noktasının düşük, kritik sıcaklığının yüksek olması gerekir. Bunu da asla unutmuyoruz. Evet, örneğimize bakalım. Diyor ki Joule-Thomson olayı ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Bakalım. Soğutucularda Joule-Thomson olayından yararlanır. Evet, soğutucularda, klimalarda, derin dondurucularda e, ne dedik? Joule-Thomson olayından yararlanılır dedik arkadaşlar. Bu ifade doğrudur. Genleşen gaz taneciklerinin kinetik enerjisi artar. Arkadaşlar, gazlar genleşirken soğur. Dolayısıyla kinetik enerjisi artmaz, azalması gerekir. Dolayısıyla ikinci öncülümüz yanlıştır. Basınçla sıkıştırılan gazların sıcaklıkları artar. Evet, ne demiştik arkadaşlar? Sıkıştırılan gazlar ısınır. Dolayısıyla sıcaklıkları artar. Üçüncü ifademiz doğrudur. bir ve üç doğrudur diyoruz. Evet, diğer sorumuza baktığımızda tablo verilmiş. Tabloda arkadaşlar kritik sıcaklık ve kaynama noktası değerleri verilmiş. Kimin? Amonyak, klor ve suyun. Yukarıdaki tabloda bazı maddelerin bir A T M basınçtaki kritik sıcaklık ve kaynama noktaları verilmiştir. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur? Şimdi birinci öncülde diyor ki yüz kırk beş derecede amonyak ve klor gaz haldedir. Arkadaşlar ne demiştik? Kritik sıcaklığın üstündeki bir sıcaklıkta istediğiniz kadar basınç uygulayın. Madde sıkıştırılamaz ve sıvı hale dönemez. İşte biz bu maddeye gaz diyorduk. E baktığımda kritik sıcaklığın üç yüz yetmiş dört virgül üç suyun, dolayısıyla yüz kırk beş daha altında, o zaman suya biz gaz diyemeyiz. Klora baktığımda yüz kırk dört, burası ise yüz kırk beş, yani kritik sıcaklığın üstünde. O halde yüz kırk beş derecede klor gaz haldedir. Amonyak gazına bakalım arkadaşlar. Kritik sıcaklığı yüz otuz iki virgül dört derece. Biz yüz kırk beş derecede dedik. O zaman yine bu da bu sıcaklıkta gaz halde olacaktı. Dolayısıyla birinci öncül doğru.
İkinci öncül, su soğutucu akışkan olarak kullanılabilir. Bir maddenin soğutucu akışkan olarak kullanılabilmesi için kaynama noktasının düşük, kritik sıcaklığının yüksek olmasını isteriz. Baktığımızda suyun kaynama noktası oldukça yüksek. Kritik sıcaklığı yüksek olmasına rağmen kaynama noktası yüksek olduğu için arkadaşlar soğutucu akışkan olarak kullanılmaz. Peki hocam amonyak ve klor gazları kullanılır mı? Kullanılır. Neden? Kaynama noktaları düşük, kritik sıcaklıkları yüksek. Dolayısıyla soğutucu akışkan olarak kullanılabilir. Ancak su soğutucu akışkan olarak kullanılamaz. üç yüz yetmiş altı derecede tamamı gaz haldedir. üç yüz yetmiş altı derece hepsinin kritik sıcaklığından daha fazla. Dolayısıyla kritik sıcaklığından fazlaysa ne kadar basınç uygularsanız uygulayın madde gaz haldedir. Dolayısıyla üçü de gaz halde olacaktır. Baktığımızda bir ve üç yine doğru cevap olacaktır arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar.